Soğuk ve fırtınalı bir Ekim akşamı rüzgar normalden biraz daha fazla esiyordu. Venler için şeker ya da şaka zamanı gelmişti. Aniden kapıdan bir tıkırtı sesi gelir. Acaba kapının arkasındaki kim? Kapının arkasındaki şeker ya da şaka yapmak için gelen hayalet kostümlü bir vendi. Korkutma konusunda başarısız olan Ven'in suratına kapı kapanır ve kapı tekrar çalar. Bu sefer de cadı kostümlü bir Ven gelir ve kapı tekrar çalar. Sürekli birinin gelmesine sinirlenen ev sahibi bu kişinin de suratına kapıyı kapatır ve kapı yeniden çalar. Bu Ven de şeker ya da şaka yapmakta başarısız olmuştur. Başarısız olan Venler şeker ya da şaka yapmak için başka evlere doğru yol alırlar. Ama ürkütücü bir ses duyarlar. Sesi çıkaran kişi onlara şaka yapan balkabağı Venmiş.